Doğu Anadolu'da dondurucu soğuk hüküm sürmekte. Erzurum'un Pazaryeri ilçesinde de dere dondu. Köylüler buzu kırıp sudaki balıkları elleriyle topladı. O anların görüntüsü A Haber ihbar hattına geldi.
Dur dur yakalayacağım dur. Ola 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 ola. Ve be.
Donan derede elleriyle balık avladılar.
Eee bunlara bak.
A Haber ihbar hattına gelen görüntünün adresi Erzurum'un Pazaryolu ilçesi. Alıçlı mahallesindeki dere dondu.
Kadir abi orayı buldu. Aha hadi.
Köylüler buzları kırarak sudaki balıkları tek tek yakaladı.
Ve be. Bünyamin abi, Bünyamin'e bak, Bünyamin'e.
Donan derede balık avı cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alındı.
Çekiyorum bunları. Vallahi dondum ben. O hadi hadi uşağı hadi Kastora'dasın hadi.